Evet arkadaşlar, sayfa otuz yediye geldik. Burada yine bir sorumuz var. Cevabını da biz boşluk bırakmış, bizim doldurmamızı istiyor. Yukarıdaki kelimelerle dolduracağız bunu. Ama önce yukarıdaki kelimeler neymiş onu bir öğrenelim. Diyor ki tehküme hasebel gavanin. Bakın metinde anlatmıştım bunu. Tehkümü neydi? Hüküm vermekti. Hasebel gavanin. Gavanin neydi? Kanun, kural demekti. Yani kanunlara göre hüküm vermek veya karar vermek. Kim yapıyordu bunu? Düşünün bakalım. İkinci kelimeye bakalım. Yuhafize, yuhafize muhafaza etmek. Alel muvatinin. Muvatinin ne demekti? Vatandaş demekti. Vatandaşları muhafaza ederim. Yani korurum. Vatandaşları korurum. Vatandaşları kim koruyordu? Düşünün bakalım. Üçüncü kelimemize bakalım. Tusaidel merda. Tusaide yardım etmekti. El merda, bunu da öğrenmiştik. Hastalara yardım ederim. Hastalara kim yardım ediyordu? Son kelimemiz kırmızı olan yudafi'a, savunmak. En el müttehemin. Müttehemin öğrenmiştik. Sanık demekti. Mahkemeye çıkan sanık kişilere sanık deniyordu. Sanığı savunurum. Evet, bunu kim yapıyordu? Düşünün bakalım. Şimdi sorulara geçelim. Birinci sorumuzda diyor ki Limaze yuridu. Limaze, bakın bu soruyu da öğrenmiştik. Bu soruya da adını. Niçin yuridu istiyor Ahmet. Ahmet niçin istiyor? En yekune muhamiyen. Yekun olmak demekti. Muhamiyen öğrenmiştik. Avukat demekti. Ahmet niçin avukat olmak istiyor? Bakın cevabını nasıl veriyoruz? Limaze ile sorduğu için li'ennehu diyeceğiz. Çünkü o, bakın bu li'enne'nin sonundaki H harfi Ahmet anlamına gelen o. Erkekler için o anlamına geliyor. Li'ennehu çünkü o yuridu istiyor en. Heh, bundan sonrasını boşluktu normalde, bizim için yapmış. Evet, avukat ne yapıyordu? Sanığı savunuyordu değil mi? O zaman onu yazacağız. Yudafi'a en el müttehemin. Sanığı savunmak istiyor. Çünkü o sanığı savunmak istiyor. Ahmet niçin avukat olmak istiyor? Çünkü o sanığı savunmak istiyor.
Diğerine bakalım. Limaze yuridu Sami? Sami niçin istiyor? En yekunu şurtiyen. Niçin polis olmak istiyor Sami? Niçinmiş? Li'ennehu, çünkü o yuridu en istiyor. Niçin polis olmak ister insan? Çünkü o istiyor. Ne, hangisi gelecek? Tabii ki vatandaşları muhafaza etmek gelecek. Yuhafize alel muvatinin. Vatandaşları korumak istiyor. Sami niçin polis olmak istiyor? Çünkü o vatandaşları korumak istiyor. Diğerine bakalım. Limaze turidu Nur? Nur niçin istiyor? En tekune gadiyeten. Niçin hakim olmak istiyor? Li'ennehe, çünkü o, bakın h'yi uzatıyoruz. Çünkü bir bayan, Nur'dan bahsediyoruz. Çünkü o turidu en, çünkü o istiyor. Ni, na, niçin isterdi e, hakim olmayı? Tehküme hasebel gavanin, kanunlara göre hüküm vermek istiyor. Sonuncu, limaze turidu Nurcan en tekune tabibetül nefsiye. Nurcan niçin psikolog olmak istiyor? Niçindi? Son kelimemiz kalmıştı. Li'ennehe turidu en, çünkü o istiyor. Tusaidel merda, hastalara yardım etmek istiyor. Nurcan niçin psikolog olmak istiyor? Çünkü o hastalara yardım etmek istiyor. Evet. otuz yedi bu şekilde.